Merhaba sevgili arkadaşlarım. Merhaba, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Bugün size deneme yanılma yöntemiyle yaptığım bir poğaça yapacağım. Hamurumuzu daha önceden bir bardak süt, yarım kaşık e, instant maya, bir çay bardağı yağ, güzel bir mayaladım, yoğurdum alabildiğine bir unla. En sonunda bir kaşık da bir tereyağı attım. Biraz da onunla yoğurdum. Hava soğuk bugün işte. Alt katta çok işim vardı, bodrum katta. Onun için burada mayaladım, bıraktım gittim. İki saattir mayalanıyor arkadaşlar bu. Şimdi biraz da böyle mayalanmasını istiyoruz. Mayalanacak Allah'ın izniyle. Daha sonra görüşeceğiz. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim Allah'a çok şükür. Bugün hava bayağı bir kapalı. Ee, kendimi böyle evde yemek yapmaya, e, şimdi e, hamur işi yapmaya, ortalık toparlamaya. Bugün dedim öyle şeyler yapayım. Ağır iş yapamam çünkü dizime iğne yaptırdım. Ee, dört tüpü kan aldılar. İlaç iğneyle başka bir iğneyle karıştırdılar. Bacağıma zer şey yapıldı, vuruldu. Çok ağır iş yapmamam gerekiyor. Ee, bağ bahçe işi. Zaten hava bugün birkaç gündür yağmurlu. Bugün dedim hamur işi yapayım dedim. Ee, siz sevgili arkadaşlarımla paylaşayım dedim. Salim Bey de oradan gözüküyor galiba. Pastacılığa yapıyor. Nereden gözüküyor? Aynadan mı gözüküyor? Camdan mı gözüküyor? Ha, arabaya pastacılığa yapıyor. Gel bir ona bir ona merhaba diyelim Salim Bey'e. Ondan sonra bizim işleri yapmaya devam edelim.
Evin yanındayım abi.
Salim Bey'e bir merhaba diyelim. Merhaba Salim Bey, bugün hummalı bir çalışma, araba temizliği.
Merhaba hayatım. Artık yakında göç var ya, buranın kirliliğini, şeyini İstanbul'a götürmeyeyim.
He, pastacılığa yapıyorsun. Eski mesleği ele aldın.
Evet. Bugün bugün, bugün kara şimşeğimi pırıl pırıl yapıyorum.
Temizlik yapıyorsun bugün. He, iyi. Hava da bozuk bayağı ama.
Olsun bu, bu havada yağmur yağsa bile bu şey şimdi yağmur yağsın.
Yağmur yağmaz inşallah. Bir merhaba de arkadaşlara ya.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. <laughs> Yağmur yağdığı zaman bak damla damla olacak. Arabanın üzerinde su durmaz.
Ha, su durmuyor o zaman değil mi?
Evet, cilalı ya.
Ha, Salim Bey'in mesleği eski mesleği arkadaşlar. Biz evlendiğimizde otoboyacıydı. beş on sene yaptı.
Ondan sonra otobüsçü camiasının içine katıldı. <laughs> Onun da fethini verdi. Artık köyde şimdi. Köyde.
Meşhur beş yüz T.
Meşhur beş yüz T'ymiş. İstanbul'da beş yüz T otobüsü var orada. Çalışıyor. Kendisi çalışmıyor ama şu an. Hadi görüşürüz Salim Bey. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben gideyim içeride hamur işime devam edeyim.
Tamam.
Ee, dediğim gibi Salim Bey önceden beş yüz T Topkapı, Tuzla Topkapı hattında otobüsü vardı. Var yani, hala var. Çalışıyor orada. Ee, artık emekli yaşı gelince köye göç ettik geldik. kırk sene İstanbul'da kaldıktan sonra çoluk çocuk herkes büyüdü. Eline mesleğini aldı. Bir tanesi de böyleydi, doğru ya. Hı hı, birisi de böyleydi, doğru. Ha evet evet, şimdi hatırladım. Birisi de böyleydi. Evet, şöyle geliyordu. Yapabil göremiyorum ya. Göremiyorsunuz ama tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Evet, bakın. Evet. Heh. Güzel. Şimdi buradan yapayım. Evet, böyle kesiyoruz. Bu pastalar, börekler, yemekler arkadaşlar deneye deneye, deneye deneye, deneye deneye oldu olmadı, oldu olmadı öyle yapıla yapıla öğreniliyor. Evlendik geldik. Kek yapmayı bilmiyorduk vallahi. Kitaplardan, oradan buradan öğrene öğrene yaptık. Çocuktum ben arkadaşlar. Kek tencereleri çıkmıştı o zaman. Altına kül koyuyorlardı. Altına kül koyuyorlardı. O, ocağın üstüne koyarlardı. Külün üstüne pişerdi. Annem kek tenceresi almıştı. Ben altı yedi yaşındaydım, hatırlıyorum.
Annem cin gibiydi aslında. Annem terziydi dedim ya, cin gibiydi ama bir türlü o külü tencereye kül konulacağını, nasıl yapılacağını bilemiyor. Bir türlü bilemiyor. Uğraşıyorlar, uğraşıyorlar. En sonunda pastaneye gidip sordular. <laughs> Kocası pastacı olan bir kadın vardı. Gitti ona sordular. Ondan sonra öyle yaptılar. Meğer ben de hala o tencereden vardır işte. O kül konulandan. Bugün yapacağım ama. Külle kek yapacağım. Çok güzel olacak. Benim en çok sevdiğim şarkı. Her zaman onu söylerim. Ağzıma takıldı gene. Sevmekten kim usanır? Sevenle oyun olmaz. Hangi gönül uslanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri geldim. İstersen ağlat beni, istersen yarat beni. Bir gecenin koynunda bin geceye at beni. Ağlama sevdam, ağlama sevdam, ağlama. Ağlama sevdam, ağlama sevdam, ağlama. Arkadaşlar bunu ben laminat şey yaptık ya yukarıya, evin üst katına. Lambiri yaptık. Ben yaptım bunu. Nasıl? Aslında yine yapacağım da vaktim olmadı. Şimdi mayalanmaya bıraktık. Hamurumuzu mayalanmaya bıraktık. Bir yarım saat kırk beş dakika mayalansın. Acelesi yok. Ben bir çorba yapayım. Görüşürüz. Şimdi canlarım, hamurumuz mayalanırken bir ezogelin çorba yapalım. Ezogelin çorba yapalım. Soğanımızı kıyalım. Şuraya koyalım. Ezogelin çorbayı şimdi herkes yapamaz diyeyim de biraz çok mütevazıyım. Benim torunum bile çok seviyor. Soğan. Evet, iki tane soğanımız yeter. Bunu yerine koyalım.
Evet. Tırt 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 yallah. Bu Arzum'un küçük ev aletleri arkadaş. yirmi senelikten fazla desem inanmazsınız. yirmi seneden fazla galiba. Bir sefer bozuldu, yaptırdım. Bunun üzerine bir tane daha aldım. Onu İstanbul'a bıraktım. Yağımızı koyuyoruz. Ve ateşe oturtturuyoruz. Şimdi ben bunu düdüklü tencerede yapacağım için çok az koyacağım. Mesela bir, iki, üç, dört. dört kaşık o mercimek, bir kaşık pirinç, bir kaşık bulgur. Tamam. Bu kadar. Az yapacağım. Evet. Biraz da tereyağı atalım. Tereyağı bu evin vazgeçilmezi. İnan ki her zaman diyorum ya, ineğe danası olanlar bizim kadar tereyağı yoğurt tüketmez. Vallahi tüketmez. Şu hayat pahalılığına bile idare edeyim diyorum, edemiyorum abi. Üç şeyden ele, tasarruf edemiyorum arkadaş. Üç şeyden bak. Elektrik, su ve yağ. Diyeceksiniz ki odun, kömür, doğalgaz de. Yok, odunsuz, do-, kömürsüz, doğalgazsız dururum. Biber salçamızı da koyuyoruz. Evet. Normal mercimek çorbasına salça koymuyorum ama ezogelini koyuyorum. Ezogelin yani salçasız olmaz. Azıcık da biber domates salçası. Domates salçası da biliyorsunuz her zamanki gibi kırk yıldır kullandığım diyeceğim öncü. Evet, sarımsağımızı doğrayalım. Ezogelinin vazgeçilmezi sarımsak. Sarımsağımızı doğruyoruz. Üç diş de sarımsak doğruyoruz.
Sarımsak antioksidan. Hayat. Bunu artık yeşil çocuk çocuk da biliyor yani. Ve bak bu kadar. üç kaşık mercimek, bir kaşık pirinç, bir kaşık bulgur. Hani birinden birini koymayalım deseniz olmuyor arkadaşlar. O lezzeti vermiyor. Lokantalardaki o güzel lezzeti vermiyor. Mutlaka pirinçle bulgur koyulması gerekiyor. Heh, şimdi bunu kavuruyoruz. Evet, şimdi suyunu da verelim. Oo. Biraz daha su kaynatalım. Canlarım şimdi ben bunu çok su koymayacağım. Çünkü düdüklü tencerede mercimek çorbası pişerken köpük yapar ve taşar. Onun için az suyla pişireceğim. Sonra açacağım onu sıcak suyla. Heh, şimdi kaynayınca. Bunu da geçen akşam kavurmuştum arkadaşlar. Şimdi sarımsaklı yoğurt koyacağım. Onu da bir güzel yoğurtlayacağım.
Yani ben bu akıl bulma o pozisyonda oyuncu olmayla hep oyuncu bu, bu iki bu. Diğer, diğer tarafla
Bir tabii psikolojik rahatsızlığı var. Ağır da bir rahatsızlık aslında. Aile bunu bildiği halde size söylememesi.
Bu söylediği bu fikir ayrılıkları biraz daha devam edecek gibi gözüküyor Galatasaray yönetimi içerisinde. Bunu çok ifade edebiliriz. Daha çok aynı şekilde önümüzdeki günlerde konuşacağız gibi duruyor. Maç içerisinde çok fazla bahsedilemedi. Çok fazla gündem oraya kaymadı ama Galatasaray'ın ciddi bir mücadelesi var yarın Başakşehir karşısında. Koç Alper'den Marcao'dan bahsettiğimiz en çok merak edilen konulardan bir tanesi. Marcao takımla antrenmanlara başladı. Yarın da ilk on birde olacak gibi gözüküyor. Onun dışında Kolo Muani'yi Sivas maçından bir gün önce İstanbul'a gelmişti. Ya da sakatlandı, sakatlığını atlattı ama takımla antrenmanlarda henüz görmedik. Levent Yıldız ve Emre Yıldız forma verecek gibi gözüküyor. Bir diğer merak edilen konu Fernando Muslera'nın yokluğunda kale bekinin formu. Geçen sezon başında Muslera sakat Fatih Öztürk
Her şey o kadar çok Hızlı ilerlemiş ki.
Evet.
Her şey arkadaşlar rapor bende var.
Hatta bize
Tam e, ismini istiyorum. Rapor bende var. Şimdi benim raporla boğmayın yani. Bana gitti rapor başka haberlerden geçti.
Evet.
E tamam. Şüphelendiniz mi bir şeyler dönüyor diye?
Görmedim.
Dün mü normal değil?
Normal.
Hiç yani hiçbir şey yok yani.
Yok.
Peki o gelsin ekranlara, ne zaman fark etmeye başladı Şener Bey? Merak ettim.
Sadece, sadece kız kınası akşamı yani kuaförden gelmişler. Yeliz'in kızının kınayı yapmaya gitmiş.
Evet.
Yeliz'in yanına gitmiş. Yeliz ağlıyormuş.
Niye
Bir şeyler yaptı dedi ablasına. Aldın çantayı, orada mesela kuaförde ne ettilerse içinde çamaşır orada varsın yırtılsa sallamış, askıda orada bir şeyler yaşanmış. Ondan sonra dedi bana, çantadan orada merak edildi. Ben sana dedi. Onu orada
Çok enteresan. Şimdi e, Yeliz'in annesi telefonda Aslen Hanım. Aslen Kahraman Aslen Evet, ben konuşuyorum şu anda canlı yayında daha yayına ben sizleri bağladım. Yayını dinleyin. Size soracaklarım var ama ben önce Şenen'e sormak istiyorum. Şener, şimdi aynı evde yaşamaya başladıktan sonra sen diyorsun ki ben Yeliz'de bazı gariplikler sezmeye başladım. Nasıldı aynı evde yaşamaya başladıktan sonra?
Ya geceleri gülüyor. Ondan sonra akşamlar ağlıyor. Titriyor.
Bunlar her gece mi oluyordu?
Her Her gece.
Her gece. Evet.
Ben günleri diyor.
Evet.
Bir uyuyarak zaten yanıma geliyor.
Biraz
Şimdi birazdan Yeliz'e bağlanacağız. Onu da, onu da konuşacağız. Ayten Hanım, mısın Yeliz'in annesi? Tamam. Şu an Ama ben onun konuştuklarını asla kabul etmiyorum. Yalancı, yalancı da çünkü biz mahkemede mahkemede devamlı evinin her şeyinin raporunu mahkemede
Ayten Hanım, senin kızının psikolojik... Ayten Hanım, Ayten Hanım sizin de bir rahatsızlığınız var mı?
Bu maydanoz değil, kinzi.
Kızını düğününe bile yapamadı. Kızının düğününde hastaneye gitti. Ay şöyle sizin de bir size konmuş bir tanı. Ben başka bir şey sor- soruyorum. Senin bir konmuş veya içtiğin bir psikolojik ilacın var mı? Evet evet.
Anlaşmalı boşanamazlar biri
Tabii hatta bunlar işbirliği yapmışlar, para da yapmışlar. Hemen kızını alışıyla bunun düğününe diye gitti, kardeşin düğününe değil. Benim eşim bıraktı ben verdiler onu. Yani gitti gelin düğününe oraya. Şöyle zaten engelli kızının rahatsızlığını saklıyorsa size, siz sakladığını söylüyorsunuz. Evet. Ve sizden daha sonra müşteri boşanmak için istiyorsa ama ne gezeceğim gidelim bu dolandırıcılıktır yani. Rahatsızlığını saklıyorsun, arkasından da işte para istiyorsun yani.
Tabii kaldı ki şöyle bir şey var Didem Hanım. Burada iptal davası açılması gerekir. Bir boşanma davasından bahsedemeyiz.
Evet.
Yani o da yanlış.
Geçersiz bir evlilik yani.
Butlan var, geçersiz bir evlilik var. Onun iptali gerekir. Yani açılan boşanma davası sonuçta doğru bir seyir değil.
Arkadaşlar yeni Kimdi o? Semih Bey İstanbul'da ne zaman tanıştı?
Ben öyle bir işte tanışmadım asla. Tanımıyorum. Ben telefon bulamıyorum zaten. Bilmiyorum kullanmasını.
Gelip size nazar inkar ederse bunların hepsi çıkacak kızım. Hiç inkar etme. Annesi
Vallahi küçük bir pilav tenceresi alacağım arkadaşlar. Eski de attım.
Sizin kızınız da söylüyor.
Çelik var, çelik bir sürü var. Çelik var.
Onlar da diyorlar ki babası dövüyordu. Şimdi bir dövmeyle böyle rahat çocuk
O ne?
Şey getirdik gibi.
rahatsızlığı
O ne Salim? Bir tabak alıp götürseydin ya.
Aklıma gelmedi.
tedavileri
Tabaya bakmaya gittim.
Arkadaşım kivileri almış adam. Bakayım hadi buraya bir bak. Bak bak bak. Kivileri, elmaları neyle getiriyor bak bak. Allah'ını seversen. Bu ne Salim, bu ne? Bir tabak götüremedin mi?
Şimdi bak
Allah la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Aşağıdan meyveleri almaya gitmiş. Tabak alamamış. Alt tarafta sanki hiç tabak, kapak, tencere yok.
bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim. Burada
Onun için hırka üstü başı kirlenmiş, kirlenmemiş hiç önemli değil.
sana o kadar çok sert konuşurum ki.
Ne yapalım? Evet, çorbamız oldu.
Köpeğe yem veriyorum.
Konuşurum ki vallahi
Köpeğe yemi veriyorsun.
He.
Niye?
Ne bileyim ayağıma dolanıyor.
E ver bari.
benim İl Sağlık Müdürlüğü
Bu çorbadan sonra bir şey vermedi galiba değil mi?
Yok.
Ha.
durum bildiri raporu.
Evet.
Cuma'da yeni balayı babası, babası Cemalettin yirmi dört yaşında.
Salim abi az dur. Ben adını salata yiyorum.
Evet, buyurun.
Tamam abi.
Çok seviyorum ben şeyi. Kabuk salatayı.
Kaç ay sonra oldu? Dört ay.